Muhteşem Üçlü'nün maceralarından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ya gelecek olan bir güncellemeden sizlerle bahsedeceğiz. Ve bu güncelleme arkadaşlar benim şimdiye kadar en gelmesini en çok istediğim güncellemelerden bir tanesi. O yüzden bu güncellemenin gelmesi cidden beni çok mutlu etti. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normal şartlarda ben güncellemeler gelmeden önce videosunu atmazdım. Güncellemeler geldiğinde video çekerdim. Ancak bu sefer bir değişiklik yaptım ve güncelleme gelmeden önce videosunu çekmeye karar verdim. Eğer bunun gibi daha çok güncelleme öncesi spoiler videoları gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Neyse şimdi videoyu daha fazla uzatmadan başlıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz P K X D içerisinde çeşitli hareketler yapabiliyoruz. Mesela elimizi sallayabiliriz. Buradan tıklayarak çeşitli danslar yapabilir veya çeşitli hareketler yapabiliriz. Mesela like atabiliriz. Benim video başlangıcında yaptığım gibi selam verebiliriz. Kalp yapabiliriz. Böyle çak yapabiliriz. Ve bunun gibi birçok harekette yapabiliriz arkadaşlar. Ancak gördüğünüz gibi el hareketi olarak altı tane, dans olarak da altı tane var. Ve bence bu çok az. Yakında arkadaşlar çok daha fazla el hareketi, yani el hareketi dediğim şu hareketler arkadaşlar, bir de danslar geliyor. Ee, bunlar hakkında bizlere spoilerlar verildi ve bu spoilerları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, şu anda ben ekrana koydum arkadaşlar. Şöyle hemen ee, gördüğünüz gibi e, burada elmas karşılığında çeşitli pozların alınabildiğini görüyoruz. Bu pozların bir kısmı bana Play Together'daki pozları hatırlattı. Bir kısmı da self çekerken kullanabildiğimiz pozlar ve bunları altın veya elmasla satın alabildiğimizi bu resimde görüyoruz. Ve bence bunun gelmesi cidden çok güzel olur. Olursa ben alır mıyım? Elmaslılardan emin değilim ama altınlıları kesinlikle alırım. Zaten altınım boşu boşuna birikiyor. Kullanıcı altını kullanabileceğim fazla bir yer kalmadı. Yani ben bunları alabileceksiniz ve buradan da yapabileceksiniz arkadaşlar. Cidden çok güzel. Şimdi ikinci fotoğrafa geçelim arkadaşlar. İkinci fotoğrafımızda ise e, burada on elmas karşılığında bir kutu alabildiğimizi ve oradaki kutulardan da şu kenarda görmüş olduğunuz hareketlerden çık-, rastgele bir şekilde çıkabileceğini görüyoruz. Bu da cidden çok güzel. Fiyatına değer mi diyebilir çünkü benim gördüğüm kadarıyla hareketler cidden oldukça güzel hareketler. Yani düşünsenize mesela şuradaki yüzde on ikilik çıkma ihtimali olan baş dönme şeyi gibi olan şeyden Örnek vereyim. Mesela atıyorum bir hikaye videosu çekiyorsunuz ve bu hikaye videosunda birisi size yumruk attı diyelim. Hikayenizde öyle bir şey yapacaksınız. Siz de o hareketi kullanarak daha kaliteli bir hikaye oluşturabilirsiniz. Aslında düşündüğümüzde şimdi aklıma geldi bu. Hikayelerde de oldukça kullanışlı olur. Oyun içerisinde de oldukça güzel olur bence. Harika şeyler olabilir arkadaşlar. Aslında güncellemenin ile hakkında konuşulabilecek fazla bir şey yok. Bu güncellemenin ne zaman geleceğine değinecek olursak, güncellemenin ne zaman geleceği hakkında bize bir bilgi verilmedi. Ancak şöyle bir bakalım. Bakın mesela bu yeni yıl dönümü güncellemesi üç gün yirmi dakika içerisinde kaldırılacak. Ama tahminimce e, buradaki sayaç bittiğinde güncelleme hemen gitmeyecek. Birkaç gün daha bizlerle olacak çünkü burada görmüş olduğunuz yıl dönümü paketleri beş gün sonra oyundan kaldırılıyor. Bence buradaki sayaç bitmesine rağmen güncelleme kalacak birkaç gün daha. Yani bence ya Halloween, yani Cadılar Bayramı güncellemesiyle beraber gelir ya da Halloween güncellemesinden biraz daha önce geleceğini düşünüyorum ben. Bu arada bu kesin bir bilgi değil. Bu sadece benim tahminim. Çünkü Cadılar Bayramı güncellemesine de çok az zaman kaldı. Birkaç hafta, bir iki üç hafta kaldı Cadılar Bayramı güncellemesinin gelmesine. Yani bence ya onunla beraber gelir ya da ondan bir veya iki hafta daha önce gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.